Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Datça'da Palamutbükü ile Mesudiye arasında keşfedilmeyi bekleyen, hatta bazılarının keşfettiği de diyebilirim, çok güzel ücretsiz bir kamp alanını tanıtıyorum arkadaşlar. Burası Palamutbükü'nden Mesudiye'ye giden sahil yolu. Bakın hemen burada bir çöp konteynerimiz var. Ateş ve mangal yakmak yasaktır diyor. Burası ana yol. Ana yoldan hemen sol tarafa doğru böyle bir giriş mevcut. Burada ücretsiz şekilde kamp yapabilirsiniz. Tabi lavabosu, banyosu, elektriği bu tarz olaylar yok burada. Merkeze çok yakın şu taraftan. Ezan sesi falan duyuluyor. Büyük ihtimalle orada köy tarzı bir yerleşme alanı mevcut. Evet, şimdi bizim kaldığımız alana doğru gidiyorum. Taşlı bir sahili var. Bakın evet, dün biz şu alanda konakladık. Buradaydık. Şurada zaten bakın bir tane ev var. Şimdi şurada insanlar var. Bir tane şurada yine çadır var arabanın olduğu yerde. Bizim kaldığımız yerde burası. Hemen şurada tatlı bir tane bank var. Orada oturup akşam yemeğinizi ya da sabah kahvaltınızı yapabilirsiniz. Burada yine ailecek gelmişler. Bir karavan var. Burası da bizim konakladığımız alan. Bugün dediğim gibi taşındığımız için tekrardan eski yerimizden yeni yerimizi de sizlerle paylaşmak istedim. Hemen bakın sahil bu kadar yakın. Ana yoldan başladım ve yürüyerek sizle beraber geldim. Sahilin ne kadar yakın olduğunu görebilmeniz açısından bunu yaptım. Hemen şurada yine birisi kampını, çadırını kurmuş. Sahil bu şekilde. Şurada da sanırım ücretli bir plaj alanı mevcut. Çünkü orada şezlonglar ve plaj şemsiyeleri falan var. Büyük ihtimalle orası da ücretli kalınan bir alan. Ama siz bu alanda ücretsiz bir şekilde kampınızı yapabilirsiniz. Suyun berraklığını da size göstereyim. Şöyle ilerleyelim hep beraber. Çevre şu an çok temiz. Biz Haziran ayındayız. Haziran'ın bugün 9'u. Suya girme olayları artık burada başlamış. Bakın suyun berraklığını görebiliyor musunuz? Çok berrak, tertemiz bir suyu var.
İyi yüzücüler burada çok güzel bir şekilde yüzebilir. Suyun derinliği gayet uygun. Ama yüzmeyi bilmiyorsanız da ben gibi <laughs> şurada kayalıkların olduğu alan biraz daha sığ. Orada yüzebilirsiniz. Orası da yine uygun bir alan. Zaten karşıda yatların olduğu yerleri görebilirsiniz belki. Şurada bir tane yat var. Yine bakın şurada bir tane yat var. Burası dediğim gibi Palamutbükü ile Mesudiye arasında ücretsiz bir kamp alanı. Burada da bir çadır var. Hemen onun üstünde bir tane daha var şu alanda. Şimdi bizim kampımıza doğru, çadırımıza doğru gidelim. Biz ilk defa kamp yapıyoruz. Bu yüzden sadece çadırımız var. Onun dışında yatağımız falan yok. Uyku tulumumuz falan yok. Ama elimizden geldiğince getirdiğimiz battaniyeleri, yorganları kullandık. Herhangi bir üşüme problemi yaşamazsınız. Özellikle bu mevsim gayet kamp yapma açısından uygun. Şu şekilde kenarlarından monteledik. Çadırımızın içi gayet geniş.
Arkadaşlar kamp alanımız şuradaydı. Hemen burada bir tane böyle bir masa bulduk. İnsanlar kalktılar ve denize girmeye başladılar bile. Burada da ufak bir tüpümüz var. Menemenimizi yapıyoruz. Kaldığımız yer bu şekilde. Hemen çadırımız denizin kenarında. Dün biraz daha içeride kalmıştı aslında. Yer yoktu. Bugün burası boşaldığı için çadırımızı buraya taşıdık. Çadırımız şu şekilde. Gayet geniş. Bizim uyku tulumumuz falan yok. Profesyonel değiliz. O yüzden evdeki yorganları, battaniyeleri falan getirdik. Hemen şurada gözleri var. Bakın iki tarafta da var. Şurada da var. Yine kolonya molonya koydum ben oraya. Dedim sinek minek ısırır. Powerbank'imi aldım. İşte yastığım var. Hemen bakın şurada bir arka pencerem. Şuraya da el fenerini biz astık. Gece falan şöyle kullanması kolay oluyor. Hemen şöyle yaptığımızda sanki yukarıdan gelen bir avize gibi <laughs> yapan insanlar var. Bu da insana tabii ki güven veriyor. Denize girdik. Bakın hemen şurada kamp sandalyelerimiz var. Üzerine de eşyalarımızı astık. Kurumaya bıraktık. Titiz Başak Burcu kendisi. Arabanın içini düzenleyecekmiş tekrardan. Ne var ne yok çıkardı buraya. Hepsini tekrar yerleştiriyor.
Bugün günlerden cuma. Dün bu kadar kişi yoktu ama bugün biraz daha kalabalık. Özellikle şu tarafa doğru aileler falan var. Arkamızda yeni gelen arabalar falan var. Hafta sonunun gelmesiyle burası birazcık daha hareketlilik kazanacak diyebilirim. Evet, akşam yemeği zamanı geldi. Tabii ki kampta olduğumuz için basit şeyler yapıyoruz. Bugünkü menümüzü göstereyim. Şöyle indomie makarna yapıyoruz. Barbunya piryaki aldık. Barbunya yapıyoruz. Suyumuz burada ısınıyor. Evet. Artık hava karardı. Deniz görünür görünmez bir halde. Şuradan bakın arabalar geliyor. Orası da bir yol. Biz de artık uyuyacağız.
Kıyı boyunca ilerlemeye devam ediyoruz. Hisarönü'nden çıktıktan sonra sıradaki mevkimiz Cennet Koyu olacak. Hemen burada bakın Selimiye'yi görüyorsunuz. Burada çok güzel bir koy, Cennet Koyu. Biraz sonra oraya gideceğiz. Şöyle size ilçeyi de göstereyim. Selimiye ilçe oluyor galiba ya da Marmaris'e bağlı bir belde de diyebilirim. Evet, bakın şu karşıki yollardan biz dolandık da geldik. Şu an Selimiye'deyiz. Bakın burada da yine çok sayıda otel, apart, o şekilde pansiyon, konaklama alanı bulabilirsiniz. Burada yine kamp kuran diğer insanları görüyorsunuz. Hemen bizim kampımız zaten burası ve burada deniz. Çok güzel, bu dalga seslerine uyanmak gerçekten harika bir duygu. Burada da çok tatlı bir ağaç var. Keşke bir salıncağımız olsa da şuraya bir salıncak kurabilsek diye düşündüm. Şurada bir tane koy var. O tarafta hemen şuradan dolaşılıyor zaten. Şu kısımdan şöyle dolaşılıyor. İnsanlar orada denize giriyorlardı geldiğimizde. Akşam olmasına rağmen giriliyordu. Akyaka'nın şehir merkezi zaten bu tarafta kalıyor. Şehir merkezinden ilerlediğinizde rahatlıkla burayı bulabilirsiniz. Hemen bir 5 dakika, 6 dakika falan. Evet arkadaşlar, bakın şu bizim çadır. Hemen buradan böyle geçiyoruz. Yürüyoruz. Zaten ana yol burada. Ana yola doğru sizi de şöyle götüreyim. Burada zaten böyle patikalar var. Bakın burada birinin yine karavanı var.
Akyaka'ya gideceğiz. Evet, ana yola çıktık. Burası Akyaka'ya doğru giden yol. Burası da Akbük'e doğru giden yol. Evet, Akyaka'ya girdik. Bakın yol boyunca ilerliyoruz. Sizi şimdi kamp alanımıza götüreceğim. Bakın eğer sola dönerseniz orada sahil ve kadın azmanı bulabilirsiniz. Yine orada da plaj var. Gezilecek alanlar çok güzel. Orada gezebilirsiniz ama şu an gittiğimiz yerde de kampınızı, karavanınızı kurup kalabilirsiniz. Şimdi bu yola doğru ayrıldık. Burası aynı zamanda Akbük'e giden yol. Şu anda çadırımızın olduğu yere doğru gidiyoruz. Biz alışverişimizi yaptık. Şimdi arkadaşlar Akyaka'nın merkezinden çıktık. Burası Akbük'e doğru giden yol. Kampımıza doğru gidiyoruz. Akyaka'nın merkezinden kampımızı kurduğumuz yer yaklaşık 5-6 dakikalık bir zaman. 5-6 dakikada varabilirsiniz. Yine bakın burada böyle küçük bir yerleşme var. Camisi mevcut. Bakın burada yol ikiye ayrılıyor. Biz yukarıya doğru gidiyoruz. Çünkü orada Akbük yazıyor. Akbük yoluna doğru gidiyoruz. Evet, yine burada yol ikiye ayrılıyor ve siz yine şu aşağıdaki Akbük yolunu takip ediyorsunuz. Akyaka Muğla merkeze kaç kilometre?
Tahmini olarak bir 30 kilometre var.
Evet. Akyaka ile Muğla arası 30 kilometre civarında. Akyaka'da Muğla'nın Ula ilçesine bağlı deniz kenarında yer alan bir beldesi. Evet, yaklaşıyoruz.
Ve kamp alanımıza geldik. Bakın zaten buraya geldiğinizde bu şekilde karavanları göreceksiniz. Kamp alanı hemen bu tarafta, yani sol tarafta. Şimdi kahvaltılıklarımızı aldık. Kahvaltımızı hazırlayacağız. Evet, hemen bu yoldan geldik. Bizim çadırımız burada. Şimdi kahvaltılıklarımızı da aldık. Çadır alanımıza doğru gidiyoruz. Bu şekilde patika bir yoldan geçiyorsunuz. Aslında böyle yerlere birkaç grupla gelmek çok güzel olur. Bakın yine şurada güzel bir denize gireceğiniz bir alan da var orada aynı zamanda. Şurada da bir kamp var, karavan var. Bizim çadırımız burada. Akyaka'dan şu anda çıkış yapıyoruz. Tatilimizin artık sonuna geldik. Ev yolu bize gözüktü. Bu güzel tatilimize, kampımıza eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.